İyi günler çocuklar. Dersimiz Fen Bilimleri, konumuz Ben ve Çevrem. Önce çevre ne demektir ona bir bakalım. Çevre insanların doğup büyüdüğü, yaşadığı, öğrenim gördüğü, barındığı, çalıştığı, oyun oynadığı yerlerin tamamına denir. Örneğin okulumuz, oynadığımız oyun parkları, mahallemiz ve benzeri yerler bizim çevremizi oluşturur. Çevreyi ikiye ayırıyoruz çocuklar. Doğal çevre ve yapay çevre. Doğal çevre insan elinin değmediği, kendiliğinden oluşmuş ormanlar, göller, dağlar ve denizlerdir çocuklar. Doğal çevre doğallığı bozulmadığı için insanların sağlıkla yaşayabileceği yerlerdendir. Şimdi size doğal çevreye örnek olacak birkaç tane resim koydum. Onları bir inceleyelim. İkinci bir çevre türü ise yapay çevre çocuklar. İnsanların ihtiyaçları doğrultusunda doğal çevrenin değiştirilmesiyle oluşmuş çevreye yapay çevre diyoruz çocuklar. Örneğin havaalanları, köprüler, yollar, fabrikalar yapay çevreye örnek olarak gösterilebilir. Çocuklar doğal çevrede canlı çeşitliliği fazlayken yapay çevrede canlı çeşitliliği doğal ortamı bozulduğu için daha azdır. Örneğin yaşadığımız şehirler ve İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirleri düşünelim. Buralarda yapay çevre daha yoğunlukta olduğu için canlı çeşitliliği azdır. Kedi, köpek, insan dışında pek fazla canlıya rastlamayız çocuklar. Fakat ormanları düşünelim. Ormanlarda birçok hayvan çeşidi, bitki çeşidi ile karşılaşabiliriz. Değil mi çocuklar? Yapay çevreye örnek oluşturulabilecek birkaç resim koydum. Yine bunları inceliyorsunuz ve üzerine düşünüyorsunuz çocuklar.